Evet, düğün salonu için üç yüz bin rupiye ihtiyacım var. Eğer ödeyemezsek salonu kapatacaklar.
Dinle beni. Senden şunu istiyorum. Bayan Aurora'nın yanına git şimdi ve bir şartla ona bu parayı vereceğimi söyle. üç yüz bin de az değil. Bak şimdi Bayan Aurora'nın yanına gidiyorsun. Kızının ezeli rakibi yani beni, Mehra'nın karısı olmaya layık görürse, yani beni ailesinin gelini olarak görürse, o zaman ona acıyıp da belki üç yüz bin rupi verebilirim.
Ne? Ne, ne saçmalıyorsun sen? Hayır, yapmayacağım. Ona böyle bir şey söylemeyeceğim, hayır. Sen bunu söylemekten utanmıyor musun hiç?
Sen para isterken utandın mı? Bence güzel bir teklif. Yoksa beni anlamadın mı? Hmm, bu arada o kurtarmak istediğin kadın, bence ona çok güvenme. O iyi biri değil. Bırak malını kaybedecekse kaybetsin. Neden seni rahatsız ediyor ki anlamıyorum.
Kapa çeneni, tamam mı? Bayan Arora saygın bir kadın. Sakın ona karşı tek bir kelime dahi etmeye kalkma.
Vay, tehdit mi? Elinden geleni yapabilirsin.
Neler yapabileceğimi yakında anlarsın. Ama şunu söyleyebilirim, karşımda olsaydın anneme karşı, yani Pragya'nın annesine karşı böyle asla konuşamazdın.
Sakın bir daha bu numarayı arama, anladın mı?
Nedir bu başıma gelenler Tanrım? Önce babam öldü. Sonra annemle tanıştık. Ama yabancı gibiyiz. Ona yardım etmek istiyorum. Ne yapacağım ben? Bana yardım et Tanrım.
Preeta, bir dakika. A-
Aa, buyurun.
ama ne oldu canım? Sen neden ağladın? Bir- yoksa bir sıkıntın mı var?
Aa, sorun yok. Aa, siz merak etmeyin. Aa, evet.
Emin misin? Peki tamam. Biliyor musun az önce Sherlin'le konuştum. Bu akşamki törene o da geliyor. Harika değil mi?
Harika bir haber ama Sherlin?
Hani Rişap için seçtiğimiz kız. Unuttun mu? Hı?
Aa, vay canına. Bu harika bir haber.
Kesinlikle canım ama henüz ortada bir şey yok. İlişkilerinin daha başlamadan bitmesini istemiyorum tabii. Bu yüzden hemen şimdi gidip Rişap'la konuşman gerekiyor. Tamam mı? Sherlin daha partiye gelmeden önce Rişap'ın o kızı kabul etmesini istiyorum.
Her şey sana bağlı canım. Elinden geleni yap, olur mu? Benim hatırım için yap Preeta, lütfen.
Merak etmeyin. Ben onu ikna edeceğim. O iş bende.
Teşekkür ederim Preeta, Tanrı seni korusun. Şimdi gidip pederle de konuşacağım. Bu akşamki parti için her şeyi hazırlasın. Rişap'la konuştuktan sonra sonucu hemen bana söyle, olur mu canım? Hı?
Tamam. Ay, olamaz. Ne yapacağım ben? Umarım Rişap bana sinirlenmez. Bir deneyelim bakalım.
Samir, şu renk harika olur bence.
Hmm. Lacivert daha güzel değil mi? Baksana.
Hayır, şu mavi rengi giyeceğim. Daha çok yakışır bence.
Beni şaşırtıyorsunuz. İş anlaşması yaparken bile bu kadar uzun düşünmüyorsunuz. Ama şimdi iki saat kıyafet seçemediniz. Üzgünüm, affedersiniz. Tanrım, bir saattir burada bekliyorum böyle. Sanırım sessizce kaçmalıyım.
Evet, pantolon da seçmeliyim.
Pa
Ama kareli gömlek hiç uymuyor. Kıyafet seçmek neden bu kadar zor? Hmm, olamaz. Güzel bir renk seçemedim. Bence... Annemi arasana Samir.
Bence güzel olur. Alabilir miyim?
E, tabii. Eh, güzel. Normalde kıyafete pek takılmam. Ama Hint kıyafeti olunca birden kafam karıştı. Başka bir şey olsaydı hemen seçerdim.
Açıklamana gerek yok. Eminim hemen seçerdin. Ama benim bir fikrim var. Her insanın yanında ona hayatı kolaylaştıracak bir insana ihtiyacı vardır, öyle değil mi? Görüş alışverişinde bulunmak için. Rahatça konuşabileceği biri. Düştüğünde ona yardım eden biri. Hep yanında durup yüzüne gülümseme getirebilen, gerekirse bir anne gibi davranabilen, her ihtiyacına koşan biri. Bu kişi
O kişi ancak sen olabilirsin.
seninle hayatının her anını paylaşabilen biri. Yani bir hayat arkadaşı, yani eşin.
İnsan eşiyle hem dostluğu hem de sevgiyi yaşar. Ve evlilik eğer güvene dayalıysa harika olur. Çok meşgul olduğunu ve aşka vaktin olmadığını söylemiştin bana. Bir şey söyleyebilir miyim? Aşık olduğunda işe vaktin kalmayacak. Biliyor musun, senin yerinde olsam direkt evlenirdim. Gerçekten. Babam eskiden derdi ki her şey yaşında güzeldir. Eğer o yaş geçerse evlilik zorla da olsa asla ilerleyemez. Bizi mutlu etmesi gereken evlilik bunun yerine bize hep keder verir. Bu yüzden her şeyi tam zamanında yapmalısın. Yani benim demek istediğim şu ki...
Preeta, bütün sözlerin bana aynı annemi hatırlatıyor, biliyor musun? Beni anladın mı? Lütfen. Seçimin için sağ ol. Bayıldım. <clears throat>
Annen seninle konuşmamı istemişti o yüzden.
Biliyorum.
Ama konuyu açmamın tek nedeni bu değil. Sen gerçekten çok iyi bir adamsın. Kendimi arkadaşın olarak görüyorum. Bu yüzden de senin iyiliğini istiyorum. Lütfen bana güven, olur mu? Bence evliliği kabul etmelisin. Sen aileme ve bana çok iyilik yaptın. Bu yüzden senin için bir şeyler yapmak istiyorum. Sana doğru yolu göstermek benim görevim. İnan bana. Bak, evliliği sıkıntı olarak görme lütfen. Ah, birbirinize destekte bulunacaksınız ki bu harika bir şey. Evlilik, Tanrı'nın bize bir armağanı. Düşünsene, her şeyi paylaşacağın insan her daim senin yanında olacak. Bir şey olduğunda ondan yardım isteyebileceksin. Hastalıkta ve sağlıkta senin yanında olacak. Yani, yani demek istediğim suç ortağı gibi her şeyi, her şeyi birlikte yapacaksınız. Birlikte her zaman mutlu olacaksınız. Düşünsene, sence de harika bir şey değil mi bir eşinin olması, ha?
Eğer bu eş tarif ettiğin gibi ise bence hiç mahsuru yok. Hayır demem. Buna kesinlikle değer.
Gerçekten mi? Annene söyleyeceğim. Bunu duyduğuna çok sevinecek.
Yani sen
Ben bu kadar çabuk kabul edeceğini düşünmemiştim. Yani buna herkes çok sevinecek. Gerçekten.
lütfen anneme bir şey söyleme, olur mu? Bunu böyle konuştuğun için söyledim. Yani beni sakın yanlış anlama. Bunu kimse böyle güzel açıklamamıştı. Birisi böyle yapmış olsaydı çoktan evlenmiştim.
<laughs> Gidip herkese anlatayım. Ah, ailen çok sevinecek. Ben hemen gideyim.
E, Preeta, bir şartım var.
Evet.
Eşim senin gibi biri olacaksa o zaman evliliğe hazırım. Senin gibi biri olmadan asla.
Ne dedin? Yoksa dediklerin doğru mu? Evlenmeyi kabul mü etti? Yüce Tanrım, bu kadar sevineceğimi hiç düşünememiştim, hiç düşünmemiştim. Şu an o kadar mutluyum ki çok teşekkür ederim Preeta. Tanrı mutluluğunu daim etsin, uzun ömür versin. Bu ailede hiç kimsenin yapamayacağı şeyi yaptın. Teşekkür ederim.
Dinleyin efendim. Umarım Rişap için en doğru olan kızı seçersiniz.
Evet canım, ama kızı ben seçmedim, Karina seçti. Biliyor musun? Karina her zaman ailemiz için doğru kararlar verir. Sadece Rişap ve Şerin'in bu akşamki partide birbirlerini beğenip hemen evlenmelerini istiyorum. Başka hiçbir şey beni bu kadar mutlu edemez. Rişap'ın düğünü için yapılacak çok şey var. Umarım bana yardım edersin.
Tabii ki efendim.
Ben beş dakikaya geliyorum.
Bir renk bence sana çok yakışır.
Güzel.
Her insanın bir destekçisi kesinlikle olmalı, öyle değil mi? Yalnız bırakmayacak, hayatının her anını seninle paylaşacak biri. Sanki hayat arkadaşın gibi. Eşin yani.
Bugün anneme söyleyeceğim. Eğer kız Preeta gibi biri ise evlenmeye hazırım. Çok hoş bir kız. Çok iyi ve içinde güzellik barındıran biri. Herkes onu seviyor. Herkes böyle biriyle evlenmek ister.
Ama siz neden ağlıyorsunuz?
Ağlamıyorum. Bunlar sevinç gözyaşı. Bu güzel haberi bu kadar erken alacağımı hiç düşünmemiştim. Eskiden herkes benimle alay ederdi. Bana hep Rişap'ı hayatta evlendiremezsin derlerdi. Ama ben onun annesiyim. Asla vazgeçmedim. Senin sayende bugün dileğim gerçekleşti. Bu ailede hiç kimsenin yapamayacağı bir şey yaptın. Rişap evlendiğinde sana mücevher seti hediye edeceğim. Söz veriyorum.
Hayır efendim, buna gerek yok. Tek ihtiyacım olan sizin duanız.
Sana hep dua edeceğim canım.
Ama lütfen hediyemi reddetme. Aa, neredeyse unutuyordum. Kritika'nın nişanında özel bir elbise giymeni istiyorum. Beni kırmazsın değil mi canım? Her şeyi ayarladım. Burada beni bekle.
A- hayır efendim. Buna hiç gerek yok lütfen.
Rica ediyorum Preeta. Lütfen hediyemi geri çevirme. Bekle getireyim. Tamam mı? Hı? <laughs>
Keşke anneme yardım edebilseydim. Hiçbir şey yapamadım. Tören biter bitmez maaşımı peşin isteyeceğim. Alacağım para problemi çözmeyecek ama biraz da olsa yardımı dokunabilir.
İşte hediyen Preeta. İçinde çok güzel görüneceksin.
Teşekkür ederim.
Hadi giy. Hı?
Tamam. Acaba annem şu anda ne yapıyordur?
Alo?
Merhaba Bayan Arora. Nasılsınız? Sizin para sıkıntısı çektiğinizi duydum. Buna çok üzüldüm. Düğün salonu yakında kapanacakmış, öyle mi? Salonu kurtarmak için para dileniyormuşsunuz.
Saçma sapan konuşup durma. Yanlış duymuşsundur Bayan Tanu.
Öyle mi? Hem de dilenmesi için aptal bir kızı tutmuşsun. Aa, dur, adını hatırlayacağım. Aa, Preeta.
Saçmalamayı kes. Boş boş konuşup duruyorsun. Kimseyle böyle konuşamazsın.
Birine ayar vermek istiyorsan Preeta'ya vermelisin bence. Bir azarı hak ediyor. Durumunu o söyledi. Paraya ihtiyacınız varmış, doğru mu? Tek gelir kaynağınız oymuş. Kum kum düğün salonu. Kaybederseniz ne yaparsınız? Siz dilenciliğe de başlarsınız bence. Benim bir fikrim var. Yanıma buraya gelip ayağıma kapanarak özür dilersen eğer, belki biraz acıyabilirim. Ne dersin? Nasıl fikir?
Preeta'nın düğün salonundan nereden haberi var ki? Bunu öğrendiyse bile neden herkese söylüyor ki? Bu aile arasında kalmalıydı. Herkese söylemiş. Tanu'ya da. Biri o kadının adını söylediğinde deliye dönüyorum. Preeta'nın bunu yapması çok yanlıştı. Eve gelsin. Onunla konuşacağım. Ne olursa olsun onunla konuşmalıyım.
Evet, sonunda bitti. Dekorasyon zor iştir. Mükemmel olması için deneyim gerekli. Yani tıpkı senin gibi. Harika çalışıyorsun. Getir. Evet. Buraya yerleştirelim. Diğerini de. Aman tanrım. Bu, bu Preeta ablam. Tanrım. Eğer beni görürse her şey mahvolur. Ha, olamaz.
Hayır, bu oyunu asla asla mahvedemem. Saklanmam lazım. Ama nereye? Oh! Sen nasıl bir adamsın? Önüne baksana. Tören eşyalarını taşırken daha dikkatli olmalısın. Bugün gözlerinde boya da yok. Gözlerini açıp yürüsene.
Pardon? Düzgün yürüyordum zaten. Gözlerim de açıktı. Aniden önüme çıktın. Suçlu ben miyim yani?
Birdenbire çıktıysam sen de yolumdan çekilseydin.
Söylesene. Kafayı mı yedin sen? Tepsiyi süslemem ne kadar zaman aldı biliyor musun?
İyi oldu. Şimdi herkesten azarı işitirsin. Hak ettin. Hak ettin sen bunu. Neden öyle bakıyorsun? Yerdekileri toplasana.
Deli bu kız.
Hey, ne oldu böyle? Nasıl oldu bu?
O uzun boylu kıza çarptım.
Sana yardım ederdim ama bana çok acil bir iş verdiler.
Sorun değil, ben hallederim.
Preeta ablam beni görürse mahvolurum. Şimdi ne yapacağım? Geldi.
Aa, burada mendil falan yok. Çekmeceye bir bakayım. Aa, şurada mı acaba? Bu da değil. Yatağın üzerinde olduğunu söylemişti. Ah, belki de banyodadır.
Hayır, burada değil. Havlu falan yok burada.
Kimsin? Kimsiniz? Boş ver. Akrabalardan biridir. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Srishti? Srishti? Srishti! Bu sen misin? Sesini duydum. Çık oradan. Benim ben. Preeta. Srishti. Aç kapıyı. Kapıyı aç.
Sen delirdin mi? Ha? Ne yapıyorsun burada? Yoksa evde bir sorun mu var? Kapıdaki görevliye haber verseydin ya hemen gelirdim ben. Neden eve gizlice girip büyükannenin banyosunda saklandın? Ya biri seni yakalasaydı ne olurdu?
Bir dakika dur, beni dinle abla lütfen. Bak sadece buraya değil, bu evde her yere girebilirim.
Ne?
Evet. Çünkü burada çalışıyorum. Dekorasyona yardım ediyorum.
Ne?
Evet.
Harika, demek iş buldun. Peki ne zamandır?
Dün çalışmaya başladım.
Dün başladın ama şimdi söylüyorsun. Neden bunu benden sakladın?
Çünkü bu saklambaç oyununu çok sevdim abla.
Oyun mu?
Evet, her şeyi bildiğim ama senin bir şey bilmediğin oyundan bahsediyorum. Bu ailenin kardeş olduğumuzu bilmediği bir oyun. Bu yüzden senden hoşlanmayan insanlarla arkadaş oldum. Çok eğlenceli.
Am, ben anlamadım. Bu iğrenç bir oyun. Bu oyundan ne zevk alıyorsun?
Seni Rişab'ın kollarına düşüren kişi aslında bendim. Bana vurma.
Ne? Böyle aptalca şeylerden ne zevk alıyorsun sen?
Ama sonrasında çok korkmuştum. Bayağı kötü oldum. Ama Karina bana iki katı maaş vereceğine söz vermişti abla. Senden niye nefret ediyor ki?
Bunu biliyorum. Benden hoşlanmıyor. Ama hiç umurumda değil. Çünkü bu evde onunla bir işim yok benim.
Bu arada bizim kardeş olduğumuzu hiç bilmiyor. Bu yüzden her şeyi bana söylüyor. Ne kadar aptalca, Preeta'yı hiç sevmiyorum. Abla, kardeş olduğumuzu bilmeyenler haberleri olmadan bize güveneceklerdir. Böylece kim bize düşman, kim bize dost her şeyi öğreneceğiz.
Vay canına, harika bir oyun. Sakın kurnazlık etmeye çalışma. Saçma şeyler yapma.
Ne yapayım, hoşuma gidiyor ama sen...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.